Arkadaşlar merhabalar. Bu dersteki konumuz da dikdörtgende çevre ve alan. Önce bu derste dikdörtgen çevresini işleyeceğiz. Bundan sonraki derste de dikdörtgen alanına geçeceğiz. Alanın ve çevrenin kavram olarak ne anlama geldiğini bilmeniz gerekiyor. Yani ezbere değil de kavramın ne anlamı olduğunu bilirseniz eğer soruları daha kolay çözersiniz. O yüzden iyi anlayın konuyu, ezberleme şeklinde değil, tekrar söylüyorum, anlayarak öğrenin yani. Peki neymiş sorumuz? Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresinin uzunluğu 300 metredir. Bu bahçenin bir kenar uzunluğu 110 metre ise diğer kenar uzunluğu kaç metre olur? Yani şu şekilde bir bahçemiz var. Evimizin bahçesi bu şekilde. Bunun çevresi dediğimiz şey kenar uzunluklarının toplamı 300 metreymiş. Yani şurada şöyle düşünün. Siz bahçenin bu köşesindesiniz. A köşesindesiniz. A'dan başladınız, B'ye kadar geldiniz yürüyerek. B'den C'ye kadar geldiniz yürüyerek. Dikdörtgen şeklindeymiş. Bakın dikkat edin, şu açılar dik açı yani. Sonra C'den D'ye kadar geldiniz. En son D'den A'ya kadar geldiniz. Ne kadar yol aldınız? Yürüdüğünüz mesafe kaç metredir? Bunu soruyor. Çevre dediğimiz şey bu. Yani dikdörtgenin kenar uzunluklarının toplamı dikdörtgenin çevresidir. Şöyle yapalım. Şöyle bir şekil çizelim. A, B, C, D. <clears throat> Şu dikdörtgen bakın. Dikdörtgenin <coughs> karşılıklı kenar uzunlukları eşit ya. A, A, şurada B, B diyelim. Bu dikdörtgenin çevresi Ç eşittir A artı A artı B artı B. Ya da 2A artı 2B. Ya da A ile B'yi toplayıp 2 ile çarpacağız. Ç eşittir. Hani şu kenarların ikisini topluyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. Bu da çevreyi verir. Şimdi bu dikdörtgenin çevresi 300 metreymiş. Bilmediğimiz şu iki kenar birbirine eşit, yani 110 110. Şu iki kenar da birbirine eşit. Ama orayı bilmiyorum. Bilmediğim yere yıldız diyelim hadi. Yıldız. Yani 110 yıldız 110 yıldız. 110 artı yıldız artı 110 artı yıldız eşittir. Kaç olacakmış? 300 metreymiş. Bakın şurası 110 artı yıldız çevrenin yarısıdır. Şu, yani AB ile BC'nin toplamı dikdörtgenin çevresinin yarısıdır.
Ya da 110 ile 110 toplamı 220 artı 2 yıldız. Yıldızla yıldız toplarsam 2 tane yıldız yapar. 220'ye 2 yıldızı ekleyince 300 olmuş. O zaman 2 tane yıldız 220 ile neyi toplarsam 300 yapar. 80. 300'den 220 çıkardım bakın. Yani bir yıldız eşittir 40 olur. Veya 110 ile şuradaki yıldızın toplamı 110 artı yıldız eşittir çevrenin tamamının yarısıdır. Yani 300'ün yarısı 150. 110 ile neyi toplarsam 150 yapar? 40'ı. Yani yıldız eşittir 40. O zaman bir kenar 40 santimetre. Neymiş? Bu bahçenin bir kenar uzunluğu 110 metre ise diğer kenar uzunluğu da 40 metredir. Cevabımız 40 olacak yani bu. İki nokta arası bir birimdir. Buna göre yukarıdaki şeklin çevresi kaç birim olur? Tekrar söyleyelim. Çevre demek kenar uzunluklarının toplamı demektir. <clears throat> Bütün kenarları toplayacaksınız yani. Şuradaki A noktasını aldım. Kaç tane? Şöyle yapalım. İki nokta arasındaki mesafe bir birim. Kaç tane nokta arasında boşluk var burada? Onu sayacaksınız. Tek tek sayacaksınız burada. Burada bir başlangıç noktası belirlemeniz lazım. Yani buraya A dedik biz ya hani. A'dan başlangıç noktası kabul edersek bütün iki nokta arasındaki şu çizgileri tek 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 sayacaksınız. Kaç tane saydık diye bakacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane bir birim. 18 tane bir birim. Bir birim dediğimiz hani birim santimetre olabilir, metre olabilir, fark etmez. 18 tane bir birim demek Ç o zaman 18 birim demektir. 18 birim. Eğer şöyle deseydi, mesela iki nokta arasındaki mesafe 2 birim. O zaman 18 ile 2'yi çarpacaktınız. 18 tane 2 birim olacaktı. Veya iki nokta arası uzaklık 5 birim deseydi, o zaman siz diyeceksiniz ki 18 çarpı 5. Yani 18 tane 5 birim olur diyecektiniz. Ama 18 tane 1 birim olduğu için çevresi 18 birimdir diyoruz. Hani tekrar söyleyelim. Kaç tane şu parçadan var tek tek sayacaksınız. Şey yapmayın yani şöyle direkt kısa yoldan bulmaya çalışmayın. Şu parçaları unutabilirsiniz. O yüzden tek tek sayın. Geçtik. Kare ve dikdörtgen çevre uzunluklarını bulalım. Kare dediğimiz şey bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani bu karenin özelliklerini biliyorsunuz. Kenarlar, açılar dik 90 derece ve kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgenin de karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şu şekilde. Bunun özelliklerini bileceksiniz.
16 santimetre. 10 sa ML arası 10 sa o zaman KN arası da 10 santimetredir. Karenin çevre uzunluğu da Ç eşittir 4 tane 6'nın toplamı. 4 çarpı 6 yani 24 santimetre. Dikdörtgenin çevre uzunluğu da 16 artı 10 yapıyorum. Bakın 16 artı 10 çarpı 2 diyoruz. 16 10'u topladım. 26 çarpı 2. 26 ile 2 çarpacaksınız. Şöyle çarpabilirsiniz. Bakın bazı şeyleri birazcık matematiğinizi ilerletmek için 2 ile 20 çarparsam 40 yapar. 2 ile 6 çarparsam 12 yapar. 40 artı 12'den cevap 52 santimetredir. Tekrar söyleyelim. Karenin çevre uzunluğu şuradan hani karenin bir kenar uzunluğu A ile gösterirsem A, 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 A. Çevre eşittir 1, 2, 3, 4 tane A'nın toplamı yani 4 çarpı A demektir. Çarpmayı noktayla gösteriyorduk ya artık. Buna alışın siz de. Dikdörtgenin çevre uzunluğu da şu şekilde dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşitti. Buraya A dersek, şu kenarda B dersek çevre eşittir A artı B'nin 2 katı. A ile B'yi topluyorum. Sonra 2 ile çarpıyorum. Dikdörtgenin çevresi de bu şekilde bulunuyor. Bunları unutmayacaksınız. Yani sürekli işlem yaptıkça zaten bunları unutmazsınız. Bunlarla ilgili değişik, çok değişik, çok farklı sorular da var. O soruları da çözmeye çalışın. Ali'nin kitabı büyük boy ve çevresi 60 santimetredir. <clears throat> Şöyleymiş. Şöyle bir kitabım var. Kitabımız var. Bu kitabın çevresi, hani kitabın kenarları açıları 90'lar derecede. Şöyle yapalım. A, B, C, D. Buraya kitap diyelim. Ayşe'nin kitabı küçük boy fakat bu kitabın da çevresi 60 santimetredir. Olabilir mi? Yani büyük boy, küçük boy. Bunun kitabı da farklı. Şöyle bir şey yapalım hadi bu da. Bu Ali'nin kitabı. Bu da Ayşe'nin kitabı. K, L, M, N olsun. Bu da Ayşe kitap diyelim hadi. Siz anlarsınız. 60, bunun da çevresi eşittir 60 cm. Bunun çevresi de eşittir 60 santimetreymiş. Ali'nin kitabının bir kenar uzunluğu 20 cm. 20, 40. Burası 20. Ayşe'nin kitabının bir kenar uzunluğu ise 12 santimetredir. 12 santimetreymiş. Buna göre bu kitapların uzun kenar uzunluklarını karşılaştırınız. O zaman hani 20 ya, şuraya bilmediğimiz yere yıldız demiştim. 20 ile yıldızın toplamı çevrenin yarısı olması gerekiyor. Şu ikisinin toplamı çevrenin yarısıdır. 20 artı yıldız eşittir. Kaç olacak burası o zaman? Çevrenin yarısı 30 olacak. 20 ile neyi toplarsam 30 olur? 10'u. Yıldız eşittir 10. Yani bunun uzun kenar uzunluğu 10, kısa kenar uzun uzun kenar uzunluğu 20, kısa kenar uzunluğu 10 santimetre. Ayşe'nin kitabına bakıyoruz. Şuradaki uzunluğu bilmiyorum. Üçgen diyelim buraya da.
Üçgenle 12'nin toplamı 60'ın yarısı olması lazım. Yani 12 artı üçgen eşittir 30 olacak bu sefer. 12 ile neyi toplarsam 30 yapar? Buradaki çıkarma işlemi 30'dan 12 çıkarıyorum. 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. Burada kaldı 2. 2'den 1 çıktı, 1 kalır santimetre. Yani üçgen eşittir 18 santimetreymiş. Şurası 18 santimetre. Uzun kenar uzunluklarını karşılaştırın diyor kitapların, değil mi? Uzun kenar uzunluklarını karşılaştırınız. Yani Ali'nin uzun kenar uzunluğu 20 santimetre. Ali'nin kitabının uzun kenar uzunluğu 20 santimetre. Ayşe'nin kitabının uzun kenar uzunluğu da 18 santimetre. O zaman Ali'nin kitabının o bir kenar uzunluğu Ayşe'nin kitabından 2 santimetre fazladır diyeceksiniz. Aynı çevre uzunluğuna sahip farklı dikdörtgenler olabilir diyoruz burada. Bakın 20'ye 10, bunun çevresi 60. 18'e 12, bunun çevresi 60 santimetre. Buradan ne anlıyoruz? Kenar uzunlukları farklı ama çevreleri aynı olan dikdörtgenler çizilebilir. Kenar uzunlukları aynı diye bu dikdörtgenlerin ikisinin de aynı olması gerekmiyor yani. Geçtik. Sonraki sayfamız. Ne diyor? Bir dikdörtgenin çevresi 20 santimetre ve kenar uzunlukları doğal sayıdır. Şöyle bir dikdörtgenin Ç eşittir 20 santimetre. Kenar uzunlukları 90. Yani şurasına A dersek, buraya B dersek A ile B'nin toplamı 10 santimetre o zaman. Değil mi? Hani yarısı ya. Buna göre kaç tane dikdörtgen çizilebilir? Yani tekrar söyleyeyim. Karşılıklı kenarlar eşitti. 2A ile 2B'nin toplamı 20. Burada ne anlıyorum? A artı B eşittir 10 santimetre olacak. Buna göre kaç farklı? Bir de şu var. Dikdörtgenin çevresi 20 santimetre. Kenar uzunlukları doğal sayıdır diyor. Doğal sayı ne ile gösteriliyordu? 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye artı sonsuza kadar giden sayılardı doğal sayılar. O zaman sen A yerine en az kaç alabilirsin burada? Uzunluk olarak 1 alacaksın. 1 ile kaçı toplarsam 10 olur? 9'u. Yani birinci üçgen bu. Birinci dikdörtgen. Ya da A yerine 2 alsam, B yerine 8 alsam sonuç 10 olur. Bu da ikinci dikdörtgen. Üçüncüsü de A yerine 3 aldım. B yerine 7 aldım. Toplamı 10. Evet, o da olur. Dördüncüsü A yerine 4 aldım. B yerine 6 aldım. Bu da bir dikdörtgen. Yani şunu diyorum. 1'e 9. Olur mu? Olur. Sonra 2'ye 8. Bakın 2'ye 8. Bunun çevresi de 20. Bunun çevresi de 20. Ya da 3'e 7. Sonra 4'e 6. Bir de A'da 5, B'de 5. Sonuç 10. Yani kare. 5'e 5. Bunun çevresi 20 bakın. Hocam diyor öğrencilerimiz burada. Ama dikdörtgen diyor. Kare değil ki. Kare de bir dikdörtgendir. Hani her kedi dört ayaklıdır ama her dört ayaklı kedi değildir. Her kare dikdörtgendir. Ama her dikdörtgen kare olmayabilir. Tekrar söyleyelim. Bütün kareler aynı zamanda dikdörtgendir. Karelerin hepsi aynı zamanda dikdörtgendir. Onu bileceksiniz. Yukarıdaki bahçenin etrafını iki sıra tel çevrilecektir. Etrafına. Yukarıdaki bahçenin etrafını iki sıra tel çekilecektir. Etrafına iki sıra tel çekilecektir. Telin uzunluğu kaç santimetre olur? Yani şöyle bir bahçemiz var. Kenarları birbirine dik. Neymiş? İki sıra tel. O zaman bunun çevresini bulmamız gerekiyor. Şuraya A diyelim. B, C, hadi D, E, F olsun şurası. Tamam. AB 10. Tamam. BC 3, CD 6, DE kaç oldu belli değil ki. Ama DE ile BC'nin toplamı şuraya eşit ya. O yüzden 3 buradaysa 5 kalıyor. Sonra DC ile FE'nin toplamı AB'ye eşit ya. 6 buradaysa burada 4 kalıyor. O yüzden çevre eşittir. 10 artı 3 artı 6 artı 5 artı 4 artı 8. Toplayalım. Buradan 13 geliyor. Artı 11 geliyor. Artı 12 geliyor. 24 artı 12 eşittir 36 santimetre. Yalnız bu çevre iki sıra olduğu için iki sıra olduğu için ne diyorum? 36 çarpı 2. Tekrar söyleyelim. 2 ile 30 çarparsam 60 yapar. 2 ile 6 çarparsak 12. 60 artı 12 72 santimetre. Böyle çarpamazsanız eğer şu şekilde. 6 kere 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 2 kere 3 6. 1 elde 7.
Telin uzunluğu 72 santimetre olur. Cevabımız 72'ymiş. Evet. Geçtik. ABCD karesinden bir kenar uzunluğu 3 cm olan kare yukarıdaki gibi kesilip çıkarıyor. Oluşan yeni şeklin çevresi kaç santimetre olur? Şöyle bir karemiz varmış. Bu kareden karenin kenar uzunlukları eşit ya şu şekilde. Bir kenar uzunluğu 3 cm olan, yani şuradan 3 cm olan başka bir kareyi kesip çıkarmışız. Yeni oluşan bu şeklin çevresi kaç olur? Şuralar 10 bakın. Buradaki öğrencilerimizin dediği şey şu. Şuradaki parçaların uzunlukları belli değil ki diyor hocam diyor. O yüzden bulamayız diyorlar. Ama kareyi, şuradaki kestiğimiz kareyi isterseniz yukarıdan kesin, isterseniz aşağıdan kesin. Kare kesiyorsunuz. Yani şu parçaların uzunluklarının bir <clears throat> önemi var mı burada? Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şuradaki parçaya A desek, şuradaki parçaya B desek. A, B ve 3'ün toplamı şu bakın 1, A, şu B, şu da A'nın toplamı 10'a eşit olmayacak mı? Yani Ç eşittir. Şunun için diyorum. 10, 20, 30. Burayı bir yazalım önce. 10 artı 10 artı 10. Artı. Bakın tekrar söylüyorum. A sayısı, B sayısı ve 3'ün toplamı da 10. Bir tane daha 10 geldi. Artı şu parçalar geliyor sonra. Şu üçü boş verin. Buna C diyelim mesela. A, B ve C'nin toplamı 10 geldi bakın. Şu 10, o. 1, 2, 3 tane de 10 burada var. Artı fazladan 3 ve 3 geldi. Yani 6 geldi. Cevabımız 46 santimetre. Yani bunun çevresi işte 46 santimetreymiş. Çevre demek, tekrar söyleyelim, bütün kenar uzunluklarının toplamı demektir. Bizim burada A, B ve C'nin toplamının 10 olduğunu sizin görmeniz gerekiyor. Şu 10 A, B, C'nin toplamı. Sonra şekil 1'de verilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın, şöyle bir kağıt varmış, dikdörtgen şeklindeymiş. Köşesinden verilen dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın köşesinden bir dikdörtgen kesilerek şekil 2 elde ediliyor. Yani şuradan köşesinden bir dikdörtgen kesmişiz. Bunu kestik, attıktan sonra böyle bir şekil kalmış. Buna göre şekil 2'de oluşan şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Yani şunun çevresi. Hocam diyor yine öğrencilerimiz burada. Şu kesilen dikdörtgenin büyüklüğü belli değil. Bence fark etmez. Niye? Hani şu KL 16 ya, şurası 16 santimetre. ML 10'muş. Şurası da 10 yani.
Şimdi bakın. Şuradaki A ile B. Hani dikdörtgen kesilmiş ya. Dikdörtgen kesildiği için A ile B'nin toplamı 10'a eşittir. Bakın şöyle yapalım. Hani şu ikisinin toplamı. Niye? Hani şu B'yi karşıya taşırsak eğer şöyle oluyor ya. A ile B'nin toplamı şuraya eşit. ML'ye eşit. Yani A artı B eşittir 10. Sonra şuraya C dedik. Şu parçaya da D diyelim. C ile D'nin toplamı da 16'ya eşit. C artı D eşittir 16. Neden 16 eşit? Şu C'yi karşıya taşırsam şu şekilde burası C oluyor bakın. İkisinin toplamı 16. O zaman ilk baştaki dikdörtgenin çevresiyle şu dikdörtgenin çevresi aynı. Değişmiyor yani. Niye? 10 var, 16 var, 10 var, 16 var. Yani Ç eşittir 10 artı 16'nın 2 katı. 10 16 topladım. 26 çarpı 2 cevap 40 52 santimetredir. Tekrar söyleyelim. Dikdörtgenin köşesinden eğer başka bir dikdörtgen çıkartırsanız bu şekilde dikdörtgenin çevresi değişmiyor. Şuradaki A ile B'nin toplamı 10'a eşit. C ile D'nin toplamı da 16'ya eşit. O yüzden. Dikdörtgenin çevresiyle ilgili söylediklerimiz bu şekilde. Siz tabii farklı sorular çözmeniz gerekiyor. Çok soru, biraz bol soru çözün bu konuyla ilgili. Temeliniz sağlam olsun. İleride bunlarla ilgili sorun yaşamayın. Yeni derslerde görüşmek üzere. Bay bay.